Arkadaşlar merhaba. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu güzel renklerimle bir model yapacağım. Arda sarısı, pembe, koyu mavi. Bu da kök yeşili için. Model bu. Şimdi sizlere yeşil, kök yeşilini yapacağım önce. Daha önce zürafamı yapmışım siyahla. Yine zürafa yapıyorum. 1 2 2'nin üstüne dön, yine baştakine batır. Bir küçük kaya oluştur. Böyle küçük kaya oldu arkadaşlar. Şimdi yandaki zürafaya batır. 1 2 yine ikinciye batır, dön, ikinciye batır. Zürafa yap. Bir kaya oldu arkadaşlar. Küçük küçük kayalar. İki zürafanın üstüne oluyor. İki tane oldu. Şimdi bir tane daha yapayım. Bir zürafa, iki zürafa. Buna değil, buna batır ikincisine. Geri buna batır. Zürafa, baş açık. İki tane zürafanın üstüne kaya oluyor arkadaşlar. Bu yandakine batır. Bitti. Yeşil böyle. Bunu keseyim. Yandaki bu biber gibilerini yapayım. Biberler bunlar. Biber diyorlar. Biber modeli. Şimdi önce mavi başlayayım.
İpi takayım. Bu kayanın yanında bıraktığım ipi. Baştaki ipimi bu da takayım. İki kere dolanayım. 5 tane pırpır yapayım. Uzun biraz. 1 2 3 4 5. Böyle alta koyayım iğnemi. Bu ip üstte kalacak. Bu ipim. 1 2 3 4 5. Şimdi bu üstte bunu 1 2 kere dolan, çek. Böyle aşağı getir. 1 2. Bazıları yukarıda da bırakıyorlar. Bu model böyle. Böyle oldu mu değişik oluyor. Biraz daha güzel duruyor. Şimdi bunu keseyim, öbür rengi takayım. Arkadaşlar çok olursa bu tarafa geçebilirsiniz. Bir renginizi bitirin, sonra koparın, öbür renge başlayın. Daha güzel oluyor. Daha şimdi bunu takayım, pembeyi. Bir pırpır, iki pırpır, üç pırpır, dört pırpır, 5 pırpır. Şimdi bu ip üstte kalacak. 1, 2, 3, 4, 5. Bu ip üstünde, bunda etrafında dolan, üstte 1, 2, yavaşça çek, düğüm olmadan. Yine aynı yere alta batır. Bunu da keseyim arkadaşlar. Model çok güzel, çıtı pıtı. İstersen düze yapın, iki renkli yapın. Bu model bezimde siyah, üç renkli yaptım. Güzel durdu.
Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun.